Çocuklar çocuklar bunlar sihirli içecekler. Çocuklara götüreceğim bakalım ne olacaklar. Böyle üzerindeki gibi oluyorlarmış biliyor musunuz? Hadi bakalım gerçekten sihirli içecek mi bunlar? Hadi bakalım götürelim çocuklara bunları. Gerçekten sihirliler mi? Hadi bakalım gidiyoruz. Merhaba çocuklar size sihirli içecekler getirdim. Hadi bakalım içinde Bakalım nasıl sihir yapacakmış size ya. Çok merak ettim ben şimdi. Ne oldu anneciğim? Hadi gelin şöyle geçin. Tamam bir dahakine daha dikkatli ol tamam mı sen? Hadi şimdi gelin şöyle oturalım anneciğim. Hadi gidin şöyle oturalım annem. Hadi gel. Çok merak ediyorum ben de. Hadi gel bakalım. Hadi gel anneciğim. Açtın mı? Ben açayım mı anneciğim sana? Tamam gel. Aferin gel ben sana. Aa, açamadın mı? Evet, ne istiyorsun anne? Evet, dur bakalım. Asel, hadi del bakalım. Ha, açamadın mı? Getir bakayım sen. Getir bakayım şurada deliği var, böyle bir şeyle var. Bak, şurada delme yeri var. Şuraya böyle bastıracağız. Hadi bakalım, tut bunu böyle. Tut. Şöyle bak bastırıyoruz. İyice tut. Evet, bakalım. Hı. olmadı. Aa, dur bakalım. Oldu gibi ya. Hadi bakalım. Şimdi dene bakalım nasılmış. Tadı neye benziyor? Poltakallı. Poltakallı mı? Evet. Çilekli. Çilekli miymiş? Ama yeşil ya üstünde elma falan var. Evet. Aa çok değişik. Ay sen seninki nasıl? Biz, ben de. Öyle mi? Meyveli mi? Hangi meyveli? Anne. Acaba sen Anne. kork? Evet. Anladım. Acaba seni bu portakal mı yapacak? Portakal adam yapacak. Bu da seni böyle ne yapacak? Elma yapacak. Evet. sen bu da seni çilek mi yapacakmış? Aa şimdi bakalım arkadaşlar. Bitti mi? Çiçek bitince bakalım nasıl olacaklar ya. Çok merak ediyorum. Birisi portakal birisi elma. Biri de çilek olacak galiba. Hadi şimdi bekliyoruz heyecanla. Bakalım ne yapacakmış sizleri. Aa, aa çocuklar. Asel çilek oldu gerçekten ya. Sihirli çiçek gerçekten sihirliymiş ya. Asel'i çilek yaptığına olacaktı ama limon oldu. Gerçekten de sihirliymiş ya. Sihir yaptı inanmıyorum. Geri nasıl dönüşeceksiniz peki siz? Gerçekten limon oldun ya sen. Nasıl oldu bu böyle? Aa, cesura bakın. Elma olmuş ya. Yeşil elma olmuş. Gerçekten de yeşil içecek bunu. Yeşil elma yaptı ya inanmıyorum. Peki sen nasıl öyle geri geleceksin ya? Hepsi aynı içecekteki gibi gerçekten. İnanmıyorum. Eyvah eyvah. Ben size bir iksir hazırlayayım bakalım. Aa, aa, gerçekten o sizi kendinize getirecek bence. Hadi bakalım ben iksir hazırlamaya gidiyorum. İksirimiz de burada bak o sihirleri bu çözecek arkadaşlar. Bu sihir çözen iksir biliyor musunuz? Hadi bakalım deneyelim. Çocuklar hazır mısınız? Büyülerini sihirleri bozan iksir geldi. Çilek hadi bakalım iç de kendine gel. Hadi iç bakalım. İç iç. Aa hemen de kendine geldi. Sihirden kurtuldu. Büyüden kurtuldu değil mi? Bak asel kendine geldi. Hadi şimdi abilerinde de sıra. Bakalım limonadam sen de iç bakalım inşallah düzelirsin. Aa, aa. Şimdi sıra elmaya geldi. Hadi içeceği ver de sihirli içeceğimizi ver de. Hadi iksirimiz bozulsun. Onu bozsun. Elma da bozulsun. Kendine gelsin değil mi? Hadi elma bakalım sen de iç. Ha ah, sihir bozulsun. Aa hala bozulmuyor ya inanmıyorum. Niye bozulmuyor bu? Niye bozulmuyor? Aa işe yaramadı mı acaba cesurda? Hii, elma da cesurda işe yaramadı galiba. Cesurda işe yaramadı galiba. Aa sihir bozuldu. Süper. <laughs> hızlı hızlı parkur yapacağız. Hadi bakalım kaç şimdi? Evet şimdi at. Evet hadi attan sonra hızlı hızlı parkur yapacağız değil mi? Hadi geç şuraya geç. Evet attan sonra. Evet burada. Sonra bir daha kaydırak. Hadi koş koş bir daha kaydırak yapacağız. Evet ondan sonra bir daha şu. Tertirivalli evet. Alkış parkuru tamamladık parkuru tamamladı. Hadi bakalım alkış. Hadi şimdi sıra kimdi? Ah sen sende mi? Hadi bakalım. Hadi kay bir daha parkur yap. Hadi bir daha tamamla. Tamam hadi sen de gel. Hadi sen de gelce sur. Hadi kay ama dikkat edelim tamam mı? Dikkat et dikkat et başa acır. Ay çok tehlikeli işler yapıyorsun. Hadi kalk. Hadi anneciğim gel. Koş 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 koş. Hadi koş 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 koş. Parkur parkuru tamamla bakalım. Hadi şimdi koş. Cesur hadi. Hadi anneciğim hadi. Hadi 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 koş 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 hızlan hızlan. Hadi hızlan hızlan. Hızlan. Hızlan koş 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 koş. Hadi koş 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 koş. Evet. Hadi bakalım bir tane daha. ikinci tur parkuru tamamladı. Alkışlar, alkışlar. Hadi alkışlar. Süper. Bu ne? Aa, aa! içinde neler varmış? Neler varmış? Horoz şekerler, normal şekerler. Hadi aç da ye bakalım. Aa! aa babaya da teşekkür ederiz. Biz çağırınca hemen geldi değil mi Asel? Ha? Acaba diğer çocuklar çağırınca da hemen gidiyor mu? Siz de deneyin çocuklar, tamam mı? Belki size de gelir. Değil mi? Değil mi Aselcim? Aa ben bunu açamadım yahu. Dur bakalım. Evet şöyle. Prenses tacını çıkarttın mı sen? Evet. Benim olsun mu o taç? Benim evet. olsun mu? Benim olsun. Senin mi olsun? Evet. Ha hadi bakalım. Aa açamadık bunu ya. Aa açtık bak. Hadi bak içinden neler çıktı sen? Bak aa bir sürü şekerler. Kalp şekeri çıktı. Horoz şekeri çıktı. Bu ne? Aa, aa böyle böyle şekerler çıktı. Bebek bebek efendim. Bu şeker mi? <gülüyor> <gülüyor> Hadi aç dayı. hangisini beğendin? Evet. Aç ee, bu. Bunu mu beğendin? Kalpli mi horozlu mu? Hangisini? Ee, bu. Bu mu? Tamam. Evet. Horoz. Yoksa kalp. Hangisi hoşun? Yok bunlar mı olsun? Hadi seç bakalım hangileri olsun. Bu mu olsun? Aa, bir sürü şeker oldu kızımın ya. Ha, hepsini aynı anda yemeyelim tamam mı? Karnımız uf olur. Değil mi?